Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Kırbiç, yaşanan kuraklık ve geçen seneye göre ekiliş alanlarında daralma olması nedeniyle bu yıl ayçiçek üretiminde ciddi düşüş yaşanacağını söyledi. Kırbiç bugün yaptığı açıklamada ülkede genel bir kuraklık olduğunu ve üreticinin geçen yıl ayçiçekten istediği kazancı sağlayamadığını ifade etti.
Bu sene yaşanan kuraklıkta tabii sizlerin de takip ettiği gibi aslında kuraklıktan daha önce ülkemizdeki ekiliş alanlarında bu sene bir daralma var. Bunun sebebi de geçtiğimiz yıl ayçiçek fiyatları bizim bölgemizde çok fazla hissedilmedi ama İç Anadolu bölgesinde özellikle fiyatlar çok düşük seviyelerde seyrettiği için o bölgelerimizde ekim alanlarında ciddi bir daralma oluştu. İşte Çorum bölgesi geçtiğimiz yıl ciddi bir ayçiçeği üretimi yapmıştı. Konya bölgemizde ciddi bir üretim vardı. Ancak onlar tabii bu fiyatların düşük kalmasından dolayı bu yıl aynı ekim alanlarını daralttılar.
Kırbiç, geçtiğimiz yıl İç Anadolu bölgesinde ayçiçek üreticisinin kazanç sağlayamadığı gerekçesiyle başka tarım ürünleri ektiğini kaydetti. Kırbiç, ayçiçek üreticisinin prim desteğinin arttırılarak üretime teşvik edilmesi gerektiğini söyledi.
Tabii ülke üretiminde de ciddi bir düşüş anlamına gelmekte. Bunun akabinde de kuraklıkla ilgili işte sizler de izlediğimizde uzmanlara bakıyoruz. İşte 100 yılın en sıcak günlerini yaşadık. Ayçiçeği bitkisi de yazlık bir ürün olduğu için gerçekten sıcaklardan çok etkilendi. Bu yüzden de verimde bir kayıp yaşanacaktır. Bizim Edirne bölgemiz biraz erken ekim yaptığı için çok fazla belki etkilenmeyecek. Yine de etkilenecektir ama özellikle Trakya'nın diğer bölgeleri Tekirdağ başta olmak üzere Tekirdağ'ın bazı ilçelerinde çok ciddi verim kayıpları oluşacak gibi görünmekte. Şimdi tabii yağ fiyatlarına etkisini o pencereden bakarsak, şimdi ilk başta şunu söylemek gerekiyor. Yağ fiyatları aslında tabii çok piyasada konuşulmakta ama yağ fiyatları aslında pahalı değil. Biz hem yağ üreticisi bir kurum olarak hem de çiftçi olarak baktığımızda 1,5-2 yıl önce yağ fiyatları şu andaki seviyelerin daha üzerindeydi. Şu anda fiyatlar daha bu önceki yılların daha altında seyretmekte. Bizim penceremizden baktığımızda bu büyütülecek bir olay değil. Bir kişinin ülkemizde yıllık yağ tüketimi, ayçiçek yağ tüketimi 12 litre. Bu da aylığa vurduğumuzda yani bir kişinin bir aylık tüketimi 1 litre yağ. Bunu da günlüğe vurduğumuzda bir kişinin günlük 1 TL bile Yağ gideri masrafı yok. Ayçiçek yağı şu anda fiyatı düşen ülkemizde tek gıda ayçiçek yağıdır. O yüzden bu önümüzdeki dönemde de tabii yağ fiyatlarının pahalanması ile ilgili şu anda çok böyle bir kaosa gidecek veya öyle sıkıntılı bir tablo görünmemekte. Yani ülke ihtiyacını zaten biz %30, %40'ını yurt dışından ithal etmek zorundayız. Ülke üretimini karşılayamamakta bizim üretimimiz. Ve bunun sonucunda da biz az önce dediğimiz gibi ülke üretiminde ciddi bir düşüş oluşabilecek. Bizim için en önemli olan çiftçi olarak ve kurumsal anlamda da ülke üretimini arttırmak. Eğer bu yılda fiyatta çiftçilerimizi memnun edecek bir fiyatlar ve destekleme oluşmazsa çiftçilerimiz bu yıl biraz daha bu ekim alanlarını daraltıp ülke üretiminde de geçtiğim bir dahaki önümüzdeki yıllarda daha düşüşler yaşanabilir. Geçtiğimiz sene tarım teşkilatlarımız, Tarım Bakanlığımızın vasıtasıyla işte insanların işte çeşitli tohum dağıtımı, işte telkin edilmeyle, teşviklerle üretime yönlendirildi. Ülkemizin hiç ekilmeyen alanlarında dahi ayçiçek ekimi yapıldı. Bu güzel bir memnun edici bir durumdu. Ancak tabii çiftçimiz bu işi hobi için değil, para kazanmak için yapmakta. Burada kazandığı kazancı hangi ürün deseninden ne kadar para kazanırsa, çok fazla kazanırsa oraya yönelmekte. Şu anda da İç Anadolu bölgesinde işte şeker pancarı, mısır, işte nohut, fasulye, mercimek gibi veya işte buğday gibi diğer ürünlere bir yönelme oldu. Bu kazançtan dolayı. Biz destekleme ile ilgili baktığımızda ayçiçek destekleme rakamının bazı yıllar fiyatın %30'un üzerinde olduğunu görürüz. Ancak şu anda yaklaşık %6-7 seviyelerinde fiyatın ayçiçek primi. İşte sizin de ifade ettiğiniz gibi buğday priminin 1000 lira olduğu yerde tonda ayçiçeği priminin tabii ki çiftçi açısından beklentisi bunun daha üzerinde olmasıdır. Çünkü son yıl günlerde de baktığınızda girdilerde gerçekten çok ciddi artışlar var. Bu kuraklık neticesinde de üreticimizin kazancında bir düşüş yaşanacak gibi görünmekte.